Şu evlerde kalayım soldaki.
Marked a location.
Niye böyle ya?
Drop'u nereye attı, oynasak mı arabayla? Bir bakalım.
Marked a location.
Evet.
Amcam deniyor öyle. Adam görmedi herhalde. Tamam. O düştü mü o? Kaya arkasındaki arabanın oradaki.
Bas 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 bas. Furkan geliyorsun. Yardım yürü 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 Furkan yardım. Bas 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 bas. Bas.
Öldüler onlar ya. Tek kişi değil mi? Kişi değil mi zaten?
İslamil'le İsmail. Abi bir şey yapın hemen yapın ya. Koşulması gerekiyor hemen gidelim ya. Alalım gidelim yani. Beklemeyin ya. Yürü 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 yürü. Abi niye kasıyor böyle benim?
Abi şu bir drop alalım da bir gidelim oraya. Araba var ya orada bir bakalım.
Kasıyor.
Bitti.
Adam var mı? Arabayı da patlattık. Benzin de bitti. Bakalım geçiyor olsun.
Şu airdrop'a bakalım.
Ha benzin var, benzin al.
Tamam al amca benzini. Ben koşuyorum drop'a doğru.
Abi şurada birini gördüm sanki ya.
Marked a location.
Ben mi öyle geldi lan? Hayır açıktan gitme, açıktan gitme. Adam var tepede. Tepede adam var tepede.
Drop var, drop var. Adam aynen adam var adam.
Drop'ta adam var. Drop'ta adam var.
<laughs> Öldüm nenni.
Ben buradan görüyorum.
Bayıldı.
Zırh deli. Adam zırh delici oğlum, ellemeyin adamı.
Öldü. Adam şey deniyor. AVM deniyor.
Arkadan sıkıyor.
AVM deniyor. Göstermiyor abi. Kafa atar. Helal.
Evin arkasında.
Düşman görüldü.
Tamam. Of AVM.
Benim adım zırh delici.
Marked a location.
Bu elde DP oynayayım ya. Böyle.
Ki bu adamda ne var? AVM mi var? Ne oğlum bomba burası lan? Aha.
Aha.
Dizi sisledim, dur sisledim gel.
Ya ablayı yediler.
Tamam vuramaz, gel yanımıza gel.
Nerede görebilirsin? Ha, gördüm. Gördüm.
Bak burada da var.
Marked a location.
Nerede onu bana bir gösterin, ağzına bir tüküreyim ya. Furkan.
Ya vurdum düşmedi amca, AVM yedi.
Gel sisle gel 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 gel. Yanımıza gel. Ozan kaldırsan onu.
Geldim. Şeyde ya, sol tarafta, hafif sol tarafta. Aha.
Oo. Dur abi geliyor.
Abla tut.
Abi hepsinde AVM var ya. Dizi kaldır, dizi gel. Ya bunlar bize gelecek. Biz alana Georgia'ya gidelim. Hepsi bize gelecek.
Gelsinler gelsinler.
Kaskımı mahvetti piç ya.
Sıkıntı yok.
Bir de buradan bak var ya, baktan da görüyor Furkan.
Aynen.
Gel abi gel. Gel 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 gel.
Patates.
Adamların hiçbirini göremedim ha bu arada. Bir tanesi çok yakın sıkıyor ya. Ozan şurada mı onlar?
Marked a location.
Ya?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Dur abi dur, oraya rushlayacağım şuraya. Dur koy koydum geliyor. Gördüm abi gördüm. Çok iyi.
Oynasanıza bana.
Evet, şunların şimdi AVM'leri alalım. Şu AVM'yi alayım baba.
Maç çok sardı ya amca. Kaç yaşın var?
6.
Hmm.
Dürbün olan varsa versin, yoksa ömür boyu benimle konuşmasın. Tamam boş ver. Sen benimle bundan sonra konuşma.
Yukarıda.
<laughs>
Yanımızdaki
Çay oldu mu? Çay oldu mu?
Önümüzdeki hangarlarda 8x olmuş.
Adam. Adam adam. Bana böyle ya. Ben açacağım PUBG'yi. Çayım gelecek, çorbam gelecek. Portakalım, mandalinam soyulacak. Ah. Seviyorum böyle hayatı.
Ben şeydeyim.
Adam nerede? Bunların dürbün var mı? Lan iki ne ya anca.
Gördüm. En şurada.
Marked a location.
Göster ona.
Marked a location.
Evet orada ama
O bende şimdi rush yiyecek o. Of.
yapma.
Evet. Bekliyordum bunu.
Ozan neredesin?
Sürpriz olmadı.
Ben geliyorum sana. Ama coverlı bir yerde kal.
Abi adam
Lan. Furkan onları harca.
Marked a location.
Tamam dur, onları harca, biz şey yapacağız buradan. Ozan. Nerede o çakallar?
Gel gel gel.
Adam burada oğlum.
Aynen yakın.
Burada bir şeyin arkasında o. Ozan şurada solda. Nerede o? Tam nerede o?
Marked a location.
Çok iyi.
Düşman görüldü.
Bana gelse Bana gelse.
Abi buradaki adamlar şimdi bitti, geliyorum hemen.
Neredesin? Neredesin? Oo.
8 var.
Nerede sıkıyor ya?
Kulede.
Kule mi?
Galiba. Seni rahatsız ediyor. Sağlam. Aynen kule.
7.
Gel gel Furkan.
Amca 7.
Bileşleri gelmedi. Bunlar kaldırıyor burada ha.
Aynen.
Furkan gel.
Geliyorum bir dakika. Burada önümde.
Buradalar buradalar. Alırsın alırsın. Alırsın canını tuttu. Adam.